Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Osman Ünlü hocamız yine yanımızda. Kendisiyle sohbet edeceğiz ve bize ayrılan süre içerisinde yine bir sorumuz olacak. Onu dinleyeceğiz. Hocam e, önemli bir konu, herkesi ilgilendiren bir konu. E, şöyle soralım. Bir Müslümanın işte başkalarına muhtaç olmamak için, çoluk çocuğunun nafakasını temin etmek için, e, ihtiyaçlarını işte giderebilmek için çalışması, ibadet etmek gibi sevap mıdır?
Kitaplarda anlatılırken İmam-ı Gazali Hazretleri İhya kitabında, e, sonra Kimya-i Saadet kitabında anlatırken e, orada bir ifade kullanıyor. Buyuruyor ki, buyuruyor ki bir kimsenin kendisinin ve e, çoluk çocuğun ihtiyaçlarını helalden kazanması, kimseye muhtaç kalmaması için çalışması birçok nafile ibadetten daha sevaptır. Zaten zaruri nafakayı temin etmesi farzdır. Ama bunların ihtiyaçlarını, yani temel ihtiyaçlarını temin etmek zaten vazifesi de bunun için kimseye muhtaç olmasın veyahut da hırsızlık yapmasın, benzeri kimsenin malında mülkünde gözü olmasın diye çalışıp onların ihtiyaçlarını gidermesi birçok nafile ibadet. Yani mesela Ramazan ayı dışında tutulan oruçlardan, ondan sonra gece namaz kılmalardan, onlardan bile aynı şekilde daha çok sevap mıdır? Evet, daha çok sevaptır. Ee, Resulullah Efendimiz bir gün bir sabah böyle eshab-ı kiramla oturmuşlar, sohbet ediyorlar. Mescidin önünde. Sabah erkenden, sabah namazından sonra dışarıya çıkmışlar, orada sohbet ediyorlar. Bakmışlar bir genç hızlı hızlı selam verip geçip gidiyor. Tabi es, e, Eshab-ı kiram Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam sohbetinde oturanlardan bazıları dikkatlerini çekmişler ve kalplerine geleni de otomatik olarak söylemişler. Erkence, erkenden böyle diyor dünyalık kazanmak için gideceğine buraya gelip de birkaç şey öğrenseydi öyle gitseydi diye ifade ediyorlar. Bunu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz işitiyor yüksek sesle söyledikleri için. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki öyle söylemeyiniz. Eğer kimseye muhtaç olmamak ve ana baba çoluk çocuğunu da muhtaç etmemek için gidiyorsa her adımı ibadettir. Bakın Mustafa Bey, her adımı ibadettir. Eğer herkese övünmek, keyif sürmek niyetinde ise şeytanla beraberdir. Bütün mesele burada. Yani kalpte bitiyor. Çalışmak malı arttırırsa da rızkı arttırmaz. O ayrı bir konu. Çünkü rızık mukadderdir. Yani herkesin rızkı takdir ve taksim edilmiş. Rızık maaşa, mala, çalışmaya da bağlı değildir. Böyle olmakla beraber çalışmak lazımdır. Çünkü Cenab-ı Hak böyle emretmiştir. Allah-u Teala'nın adeti ilahisi, ilahiyesi böyledir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde bir Müslüman helal kazanıp kimseye muhtaç olmaz ve komşularına, akrabasına yardım ederse kıyamet günü ayın on dördü gibi parlak, nurlu olacaktır buyuruluyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri de buyuruyorlar ki çalışınız, kazanınız. Allah-u Teala rızkımı çalışmadan gönderir demeyiniz. Allah-u Teala gökten para yağdırmaz buyuruyorlar. Gökten para yağdırmaz. Hazreti Lokman Hekim de oğluna Lokman Hakim rahmetullahi aleyh oğluna hitaben e, oğlum diyor, çalış kazan, çalışmayıp herkese muhtaç kalanların dini ve aklı noksan olur. Hakikaten öyle. Dini ve aklı noksan olur. Ve iyilik etmekten mahrum kalır, herkesten de hakaret görür. Ha gene mi geliyor? Gel hadi git falan diyecektir aslında. Zırt pırt zırt pırt aynı şekilde başkasının kapısını çalan bir kimse insanların gözünde de hakir olur. Ve bu kimse e, Allah-u Teala'nın e, ibadet olarak bildirdiği ve kullarına yapılacağı o faydalı işlerden mahrum kaldığı için hakir ve zelil olur. Dilenmek illetine de müptela olur. Allah-u Teala muhafaza buyursun. Bunun için e, din büyüklerinden bir zata özü sözü doğru olan tüccar mı? Yoksa geceleri nafile namaz kılan, gündüzleri oruç tutan abid mi yüksektir diye sual ediyor. O zat da cevaben buyuruyor ki emin olan tüccar daha kıymetlidir. Çünkü şeytanla her saat cihad etmektedir. Şeytan alışta, verişte, tartıda onu aldatmaya uğraşmakta, o ise Allah-u Teala'nın emri rızasını gözetmektedir buyurur. Hatta şöyle bir hadise nakledilir. Ee, yani çalışıp Allah-u Teala'nın emrettiği şekilde nafakanın dışında da aynı şekilde insanlara faydası olanlar hep böyle ayrılmış. Hatta şöyle bir hadise anlatılır da e, iki kardeş varmış. Bu e, işte anneler daha hasta, felçli yatıyor. Nöbetleşe bekliyorlar gece başında. E, bir tanesi ibadetlerden zevk alıyor. İşte öbür kardeşi gece beklemiş, o ibadet ediyor. Ertesi gün kardeşine diyor ki e, valla diyor ben diyor ibadetin tadına hani doyamadım. Bu gece de diyor sen anneme baksan da ben aynı şekilde ibadet etsem olur mu? Öbürsü olur diyor, benim için problem değil, buyur. Ben bakarım diyor anneme. Tabii gece ibadet ediyor. Belli bir noktada yorulunca içi geçmiş, uyumuş, rüya görüyor. Rüyasında bir köşk. Köşkün üzerinde kardeşinin ismi var. Melekler de var köşkün yanında. Yaklaşmış onlara. Demiş bir yanlışlık var. Demiş ibadet eden benim demiş. O köşk bana ait. Siz demiş hani sehven demiş isimler karışmış herhalde. Melekler dönüyor buna, diyor ki hayır diyor bizde yanlışlık yok. Olmaz da diyor. Ama diyor ibadetten benim. Allah Teala buyurdu ki sen sadece kendi nefsin için çalıştın. Ama o kendisi muhtaç olduğu halde muhtaç olan, ihtiyacı olan birisine fedakarlık ederek baktı. Onun yaptığı seninkinden daha kıymetli. Onun için çoluk çocuğuna, çoluk çocuğun nafakasını temin eden veyahut da konu komşusuna yardım eden, ondan sonra ya, e, muhtaç olanlara yardım eden bir kimse öbür, hani hadis-i şerifte de e, biraz önce naklettik ya, veyahut da e, bu din büyüklerinin buyurdukları şekilde geceleri ibadet edip gündüzleri aynı şekilde oruç tutandan daha kıymetli midir? Evet, daha kıymetlidir. Çünkü bu çalışmak suretiyle, helal para kazanmak suretiyle, helal yoldan çalışmak suretiyle hem e, ekonomiyi harekete geçiriyor, başkalarına faydalı oluyor, çoluk çocuğunu muhtaç etmiyor. Hatta daha fazla çalışırsa başkalarına da aynı şekilde ihtiyacı olanlara da yardıma koşuyor. E, tamam, farz, e, farz olan ibadetler Bundan aynı şekilde istisna değil. Onları yerine getirecek. Ama fazladan ibadet yapamıyor. Fakat niyeti düzgün olduğu müddetçe bu yaptığı ibadet mi oluyor? Evet, bu yaptığı ibadet oluyor. İmam-ı Evzai Hazretleri bir gün İbrahim bin Ethem Hazretlerini sırtında böyle odun demetiyle görmüş. İmam-ı Evzai Hazretleri büyük zat, İbrahim bin Ethem Hazretleri bizi izleyen ve dinleyenler de bilecektir. Bir evliyadan bir zat. Böyle bir zat. Sırtında odun demeti gidiyor falan. E, İmam-ı Evzai Hazretleri bunu görünce niçin bu kadar diyor sıkıntı çekiyorsun? Kendine sıkıntı veriyorsun. Kardeşleriniz sizi hiçbir şeye muhtaç bırakmaz. Niye böyle kendine eziyet ediyorsun deyince İbrahim bin Ethem Hazretleri öyle söyleme buyuruyor. Hadis-i şerifte helal kazanmak için sıkıntı çekenlere cennet vacip olur buyuruldu. Ya. Ama bakın orada e, hani bugün tabirle vurguluyor deniyor ya efendim.
Evet.
Helal kazanmak için ama. Ha, insanlar tokatlayayım diye değil. Helal kazanmak için sıkıntı çekenlere cennet vacip oldu. Mal müminin yardımcısıdır. Çalışmalı, helalden kazanmalı. Ahir zamanda şimdi insanlar muhtaç kaldıkları zaman dinlerini veriyorlar.
Evet, maalesef.
Mesela efendim Eshab-ı Kiram. Eshab-ı Kiram aleyhimden efendilerimiz için hatta hadis-i şerifte buyuruyor ki e, eshabım için fakirlik iyidir. Ahir zamanda gelen müminlerim için de zenginlik buyuruyor. Niye? Onlar sabrediyordu. Onlar sabır. Hatta Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anh'a buyuruyorlar ki biz mubahları değil helallerin çoğunu da terk ettik. Helallerin çoğunu da terk ettik. Onlar dayanıyorlar da sabırlıydılar. Mesela iki günde, üç günde bir yemek yiyor mesela. Ana biz öğünün birisini atlasak o gün heyheylerimiz tutar hemen. Hadis-i şerifte bunun için elinin emeği alnın teriyle ye, dinini satıp yeme buyuruyor. Yani hele bu zamanda bir kimse başkasına muhtaç kalacak olursa yani nefs ve şeytan hemen devreye girmek suretiyle rahatlıkla onu, bak diyor herkes diyor işte villası var, köşkü var, arabası var, senin bir şeysin yok. E, zaten o da hazır bekliyor, altyapısı da olmadığı için Allah Teala korusun imanı bile tehlikeye sokar. Zünnun-i Mısri Hazretleri buyuruyorlar ki kalp kararmasının dört alameti vardır. Bir, ibadetin tadını duymaz, Allah korkusu hatırına gelmez, gördüklerinden ibret almaz, okuduklarını, öğrendiklerini anlamaz, kavrayamaz. E, peki niçin buyruluyor bu? Bir kimse eğer helalden kazanırsa ibadet oluyor. Ama haram karıştırırsa kalp karar, kalp kararınca da böyle mi olur? Evet. Ve e, İmam-ı Gazali rahmetullahi teala aleyh buyuruyorlar ki bu dünya ahiret yolcularının bir konak yeridir. İnsana burada yiyecek yiyecek lazım. Bunlar ise çalışmadan ele geçmez. Çalışmadan ele geçmez. Sehil bin Abdullah Tüsteri Hazretleri'nin buyurduğu bir sözle isterseniz konumuzu noktalayalım. Yolumuzun esası buyuruyor bu zat üç şeydir. Helal yemek, ahlak ve amelde Resul Aleyhisselam'a uymak ve her işi yalnız Allah-u Teala'nın rızası için yapmaktır. Netice olarak efendim helalden kazanmak kaydı şartıyla başkalarına muhtaç olmamak için çalışmak, kazanmak, bunun için yorulmak, geceleri nafile namaz kılmaktan, gündüzleri nafile oruç tutmaktan daha çok sevaptır buyuruyor efendim.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de Osman Ünlü hocamız önemli bir konuda bize bilgiler verdi. Yarın yine bu dakikalarda sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalınız.